Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep benim annem oluyor. P K X D'de yirmi dört saat boyunca gördüğünüz gibi ben bebek oldum. Zeynep de benim annem oldu. Bakalım neler yaşanacak. Hadi başlayalım. Pış pış pış. Gelmeyeceğim, yemek istemiyorum. Ya, kaçacağım ben, kaçıyorum. Gelmeyeceğim işte. Gelmeyeceğim anne, beni zorlama. <gasps> Zeynep oluyor. Hey, saklanayım, beni burada bulamaz. Koltuğun arkasına bakmayı akıl edemez. Vahey, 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 vahey. Hey, İyiyim, iyiyim, iyiyim. Vaha. Arkadaşlar şimdi yemek vaktiymiş. Hadi o zaman beni kucağına götür, götür. Hadi. Kucak, kucak, kucak. Evet. Gidiyoruz yemek yemeye. Evet, şimdi ben buraya çıktım. Heh. Yemek, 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 yemek. <gasps> Pamuk şeker. Çok güzel, çok güzel. Yum, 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 yum. Hadi parka gidelim artık. Parka gidelim artık. Parka gidelim. Aa, parka gidelim. Evet, isterim, isterim. Dondurmayı çok severim. Cip cip cücelerim, cip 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 cücelerim benim. <laughs> Arkadaşlar siz Azerbaycanca şarkı biliyor musunuz bu arada? Ben biliyorum. Yani ay pardon. Yani ben çok seviyorum Azerbaycan şarkıları. Çok güzel. Aa, dur bekle. Heh, tamam. Cip cip cücelerim, cip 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 cücelerim benim küçük cüc. <laughs> Unuttum ya. Gidiyoruz. <laughs> Şimdi ben o sırada ne yapsam şöyle. Annemin kafasını şişireceğim. Çok güzel çalıyorum değil mi? Değil mi? Çok güzel çalıyorum. Şişişi. Şimdi ne yapsam ne yapsam. Anne ben donut yiyeceğim. Yam yam yam. Cin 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 gidiyoruz. Cin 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 gidiyoruz. Luna Park'a hem de dondurmaya gidiyoruz. Luna Park don. Evet. Anne geldik mi? Geldik mi? Geldik mi? Geldik. Heh. Oley dondurma. Hadi bana dondurma al.
Evet, dondurmamı yiyorum. Dondurma ben de çok seviyorum dondurmayı. Seni de çok seviyorum. Hadi artık Luna Park'a gidelim. Ne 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 ne. Hadi kendi başıma bineceğim. Kesinlikle çok eğlenceli olacak. Aa, anne yardım et. Çok korkuyorum. Yardım et anne, korkuyorum. Korkuyorum. Yardım et. Hadi inelim. Hadi ben buradan atlayayım mı? İyiyim anneciğim. Atlayayım mı? Arkadaşlar atlamama kızıyor. <laughs> Bye bye. Arkadaşlar şimdi ben bunlara bineceğim. Çok eğlenceli olacak. Binemiyorum. Ee, çok eğlenceli. <gasps> Bu ne? Üstüne mi çıkacağım? Şimdi arkadaşlar annemden saklanacağım, tamam mı? Sakın çaktırmayın. Şşş, sessiz olun. Şimdi saklanıyorum. Saklanıyorum. Saklanmak üzereyim. Beni burada bilemez. <laughs> Dun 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 dun. <laughs> Şimdi ben nereye saklansam? <gasps> Sahile gideceğim. Beni sahilde bulamaz. <laughs> Nyam nyam nyam. Nyam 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 nyam. Beni bulamaz ki burada. Sahilde çok güzelmiş. <gasps> Anne! <laughs> Hayır, beni buldu. Kötü anne. Kötü. Kötü kadın. Kötü kadın. Kötü anne. <laughs> Ben gidiyorum. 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 Bulamaz. <laughs> Kaçıyorum. Beni yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Arkadaşlar şimdi ben gideceğim, tamam mı? Aa, gidiyorum. Ah.
Hasta oldum. Hasta oldum. Anne. Ateşim var. Anne, seni istiyorum. Ne yapacağım ben anne? Hadi gidelim. Kuştum. Bir de bir de ateşim var. Bir de bir de bir de bir de karnım acıktı. Ne yapacağım? Bana reçete mi yazdın? Artık iyiyim. Hadi annemi istiyorum. Ben artık iyiyim. İyiyim. Hı. Ya hayır gidelim. Ne olur ya. Koltuğun arkasında kimse beni bulamaz. Annem geldi oturuyordu. Şş, sessiz olun. <coughs> Ay. Ay. Ay, inşallah görmemiştir. Ay ağlıyor. Gitsem mi? Anne. Seviyorum seni, çok seviyorum. Evet iyiyim anne. Hadi artık evimize gidelim. Uykum geldi. Uykum geldi. Vay, gidiyoruz. Miyav miyav.
Videomuz bu kadardı.
Rica
Ee, videomuza eşlik ettiği için Zeynep'e çok teşekkür ederiz. Ee, görüşürüz.